Hep biz arkadaşlar birlikte Blockman Go'da efsane bir dostlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kimsecikler yok. Kimsecikler yokmuş. Bugün şey challenge yapıyoruz. Ne challenge yapıyoruz? Unuttum, bir dakika. Hiç marketten hiç blok almama challenge yapıyoruz. Hiç blok almayacağız. Rakiplerden gelen blokları kullanabiliriz. Bu kadar. Bence güzel challenge. I am Pro C Blue demiş. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Evet, bu tarz önlem için abone olup like atmayın. Like şelalesi. Sadece blok almayacağız. Diğerlerinden alabiliriz. 12 tane bloğum var. Bunları kullanabiliyoruz. Bir de rakiplerden gelen eşyaları kullanamıyoruz. Ha, adam noob. Yol yapmayı bilmiyor. Şunları şöyle şuraya atayım da ben kullanırım. Bu arada ateş vurma şeyi aldım. İşte bundan. Adam bot değilmiş. Gerçek oyuncuymuş. Gerçek oyuncular böyle oynar. Ama yeni başlamış galiba. Adam I am noob pro dedi. Ama kırılmış. Yeşilli. Hop hop hop, ne yapıyorsun sen? Zırh aldı adam. Aa, öldüm. Zırh almasa keserdim ben. Blok almıyoruz. Like atmadıysanız like atabilirsiniz. Ne yapıyor bu manyak ya? İyi ki blok alamıyoruz dedik. Adam gitti yukarı çıktı. Ayıp. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Aa, köprü yumurtası alabiliriz. Mantıklı. Hoppa. Yeşilli maviden intikam aldı. Şundan şundan bir tane daha bomba alırsak mük olacak. Ve mük. Tam şimdi gelsin o adam bakayım. Ama oha ya.
Ama oha ya. Oha!
Şunun yaptığına bakın, nereye çıkmış. Ayıp ya. İyi ki blok alamıyoruz dedik var ya. Lan bir tane mi aldım bundan? Bunun düz yol yapanından yok mu? Vardı. Köprünün yumurtası. O neydi ki? Köprünün yumurtası. Buydu. Evet, bundan alabiliriz. Zaten şeyimiz de var. Hayt. 1. Bu da 2. Başka bloğum yok.
Şunu şuraya atarsak. Ve mükemmel. Aha. Oo, kırıldık lan. Bir saniye, ben bunu beklemiyordum. Ha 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 demiş. Mal. Kırmızılı sen bittin. Üçlükten alabiliriz. Dörtlükten şundan alsaydık keşke ya. Aa, blok çıkmış adamdan. Ama bir tane de tahta. Aa. Sen misin o? Hepsini kullanmayaydık iyiydi. Tüm bloklarımızı kullandık. Ama buradan alamayacağız diye bir şey yok. Team up please demiş. Yürü git lan, sen beni kırdın. Senin kafana TNT atacağım ben. Bekle. Ama TNT mi alayım, set mi? Set daha mantıklı geldi bana. Adam geliyor, kaç. Merhaba. Challenge yapıyoruz kardeş. Aa, gelme. Kardeş challenge yapıyoruz. Videoya çıkmak ister misiniz? Keser bu beni keser. Uf, çok iyiydik be. I am a girl demiş. Oha, bir sürü blok çıktı. Vay be, yeşilli noob çıktın koçum. Oyunun başında millet atar gider yapıyordu adam. Elma yememe gerek kalmadı galiba. Çünkü 9 tane şeyim olmuş. 9 taneye de şundan alabiliriz ve güzel bir tanesinden de şey alacağım. Yay. Altılıktan. Altılıktan alamıyorum. Kim kalmış? Sadece o adam ve beyazlı kalmış. Şimdi beyazlıyı hallederiz. Onu da hallederiz. Neden olmasın? Şunu şuraya koyarsak. Aha. Beyazlı orada. Seni şöyle şöyle alırsak. Seni lobiye alalım. Geç lobiye sen. Lobiye geçsen alan.
Hop. Hop. Öldün. Ölmeni bekliyoruz. Ve hadi ve ölmedi. Adamın şeyi varmış. Aha öldü. Yok lan, beyazlıyı kesti. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. <laughs> Ve bundan bir sürü TNT yapabiliriz. Adamı şimdi sus falan dedik de gelip bizi keserse. 4. Şimdi sen en son beyazdaydın. Şuradasın yani. Hoppa. Sen öl artık. Şöyle. Kafana iki tane TNT atsam ne yapabilirsin ki? Ha, adam geliyor lan. 1, 2, 3. GG. Neredesin? Şu paraşütten basmayın işte. Öldün sen. GG. Kolaydı. Easy win, easy life, easy, easy bilmem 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 ne. Hop solo. Challenge challenge yok. İşte böyle dümdüz oynayacağız. Tanıdık yok her zaman gibi. Oyunu bırakıyor Türkler ya. Ayıp ya. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orası çok iyi bir yer. Kestik kestik. Aha. Ben onu kestim, o beni kesti. Yok. Adamın bir canı vardı en son. 5 canı kalmış. 6 canı kalmış. Adamın az önce seti varmış. Oha. Oba. Mükemmel. Pembeliğe gidiyoruz. Pembeli neden karşı tarafa gitmedin? Ayıp değil mi dostum? Ortada biri var. Ortada yeşilli var. Yeşilli benim bedimi çalacak. Ayıp.
Hoppa hop. Hem elime kılıcı alamadım. Neredesin sen? E şunu alsaydık adam kill çalacak. Pro çıktı lan. Sıha Uni. Adam bayağı proymuş. Yan tarafı bitirecek şimdi adam. Aha. Adamın base'ini bulduk. Sıhani sen şimdi bittin koçum. Hop bura mavinin base'i. Adamla 1 v... Ha, adam kırılmış zaten. Püh. Olmaz böyle şey ya. Ah ya, oh olan ya. Tuh ya. Lan. Yanlışlıkla hepsini harcadık. Adam bizi bitirir biliyorsunuz değil mi? Adam öyle böyle bitirecek ki. Yeter ya diyeceğiz. Şunları alırsak bizi bitiremeyebilir. Bir şans belki. O kadar da kötü oynamıyorum. Evet, biraz noob olabilirim ama adamı bitirebiliriz. Zaten kırılmış. Aha ezik. Bir tane şundan alırsak 4 2 bir tane şundanımıza bakar. Adam nerede? Biz hangi rengiz? Kırmızı. Ve şu anda kırıldık. Gel gel, ölüme geliyor adam. Bak, kanserlik yapıyor ve yukarı çıkıyor. Sen öldün.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Adam canı azalmıyor ki. Ürünlere ne koydun sen? 5 kilo varmış ama. Benim de yok. Ne lan o? Ben 2 tane yatak kırmışım. O da 2 tane kırmış. He, ben 3 kere ölmüşüm. O hiç ölmemiş. Ve 5 kilo var. Oha helal. Neyse like. Neyse evet. Bu tarz Blockman Go'da efsane Bedwars videoları için kanalıma abone olun. Like atın, bildirimler için kez bakın, hoşçakalın ve bay bay.